Merhaba sevgili Oğlaklar. Bugün 25 Temmuz Perşembe. Jüpiter günündeyiz. Ay Balık burcunda ilerliyor. Bugün boş vakitlerinizde arkadaşlarınızla birlikte olursanız oldukça rahatlayacak ve dinleneceksiniz. Günün programını onlar yapsınlar. Siz çok fazla kontrol etmeye çalışmayın. Onlara uyum sağlamaya çalışın. Bu şekilde daha rahat eğleneceksiniz. Burcunuzu dinlediniz. Bugün 25 Temmuz Perşembe. Jüpiter günündeyiz. Ay Balık burcunda ilerliyor ve güne duygusal, hassas enerjiler veriyor. Sezgilerimizin, yaratıcılığımızın yüksek olacağı bir gün geçirebiliriz. Özellikle sabah saatlerinde Balık Burcu'ndaki Ay, Yengeç Burcu'ndaki Jüpiter, Akrep Burcu'ndaki Satürn'le üçgen açı yaparak manevi ve ruhsal yönümüzü kuvvetlendirebilir. Bugün gün içerisinde gerek iş gerek özel ilişkilerimizde sezgilerimiz ve yaratıcılığımızı rahatlıkla kullanabiliriz. İç huzurumuzu bulmamız daha kolay olacaktır gün içerisinde hayal ettiklerimizi gerçekleştirmek için de bugün önemli adımlar atabiliriz. Manevi ve ruhsal çalışmalar yapmak, yardım faaliyetlerinde bulunmak için de çok olumlu enerjiler var. Ay akşam saatlerinde 21.45'te Merkür ile üçgen açı yapacak ardından boşluğa girecek. Ay Merkür üçgen açısı akşam saatlerinde ilişkilerimiz adına da çok olumlu enerjiler verecektir. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.